Evet, Salih Gergerlioğlu. Buradayım Muharrem Bey.
Yat.
Ha, buyurun.
Yat
Ya geldi
Yat
yat geldi geldi
ya.
yat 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 yat
geldi yat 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 yat.
Abi yere yatın,
yat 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 yat
Alo.
yere yatın.
yat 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 yat
Yat yat yat yat.
Hücre evi basıldı.
yat yat, eller havaya.
Öyle mi atılır o molotof?
Yat.
Öyle mi atılır o molotof?
Yat. Hücre evi bastım. Ne yapıyordunuz lan, maklube kaşıklarken yakaladım sizi. Odaya bak amına koyayım. PKK hücre evi gibi.
Sen bir de konuşana bak şimdi.
Hakan <clears throat> abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasıl gidiyor işler?
İşte Kuzey Irak'ta operasyonlar falan.
Füze müze attırıyor muyuz?
Tabii canım. Füzeyle soğan tarlalarını atıyorum artık füzelere.
<laughs> Eyvallah.
Nasıl ya? İHA'ya kullanmayacak mıydık?
Tabii artık. Soğan operasyonu. Neyse devam.
İlk haftasında attığınız bir tweet var. Bu arada baştan belirteyim, ben ülkede bir sığınmacı sorunu olduğunu düşünüyorum buradaki herkes gibi. Fakat siz 13 Şubat'ta depremin ilk haftasında bir tweet atıyorsunuz Twitter üzerinden. Hatırlayacaksınızdır ben okuyunca. Diyorsunuz ki deprem felaketiyle uğraşırken Hatay'da büyük bir oyun oynanıyor. Sınırlarımız açık ve Suriyeliler gelmeye devam ediyor. 85 milyonu uyarıyorum. Bunu tam da enkaz altında binlerce insan varken, sokakta insanlar aç ve battaniyesiz kalırken atıyorsunuz bu tweet'i. Ve siz bir siyasetçi olarak halkı galeyana getirmiş olmuyor musunuz bu tweette?
Çok da sikindeydi ya senin.
Halkı galyana getirmiş olmuyor. Deprem bölgelerinde maalesef sığınmacılar ciddi problemlere yol açtı. Bizzat bölgedeki özel harekat ekibiyle ben görüştüm. Hatta bir tanesine yol kesen iki tane dangalak vardı. Bizzat yani şeyde bulundum abi, buraya gidin diye ben yazdım yani.
Cavs anlatsın bizim yaşadıklarımızı.
Ne videolar gelmeye başladı ilk günde.
Abi yani bize bir ara şey oldu. Abi biz size verdik adresi. Göndereceğiz dediniz, gelmedi. Abi dönüyoruz, ekipleri arıyoruz.
Beyinsel problemlerim var.
Ekipler diyor ki yolumuzu kesiyorlar. Dönmek zorunda kalıyoruz ya da
Sağlıklı değilim yani kesinlikle.
Bir saniye abi.
yağmalanıyoruz. Yani şimdi
Abi bir saniye. Heh, tam bit sesi geldi o yüzden. Dur.
tahmin ettim. Yani Cavs anlatsın. En çok Cavs'tı kontakta kalan ama ben bile yaşadım yani.
Ya şunu
Şöyle İBB
Bizim gönderdiğimiz ekiplerin önünün kesilmesi yaşandı yani.
Şöyle mesela normalde anlık olarak her yere motokuryeyle veya herhangi bir araçla direkt mobil bir şey iletebiliyorduk. Sonra farkına vardılar ikinci gün. O saatten sonra şöyle oldu mesela akşam 5'te her şey toplanacak, bölgeler belirlenecek, adresler belirlenecek. Araba harekete geçecek ve iki araba da konvoy olarak o arabayı koruyacak. Ona döndü mevzu. Veya bazı mahalleler geliyordu. Ya diyorum ki çok yakın size, gidebilir misiniz? Oraya gidemeyiz çünkü yolumuz kesiliyor. Yağmaya maruz kalıyoruz. Önümüz kesiliyor.
Evet.
Bıçaklı, yaptılar.
sahte ihbar. Sahte ihbar, adamlar pusu kuruyorlar amına koyayım PKK'lı gibi. Sahte ihbar veriyorlar, burada şey ihtiyacımız var diye. Ondan sonra yağmalıyorlar gelen şeyleri.
Evet. Ve bunların çoğunluğu yabancı uyrukluydu.
Bak şu da var.
Yakalananları da gördük.
Şu da var. Şu da var. O gün mesela kuyumcu soyulma durumu. Telefoncu soyulma durumu. Anladın mı? Bunların hepsinin videoları geldi. İlk günü. İlk günü. Yani adamlar ilk iş Gidip kuyumcu şeyleri falan dadandı bu tip. Bunlar zaten organize tiplerdir yani. Zaten suç örgütüydü bunlar. Depremle birlikte suç işlemi falan moduna girmedi bunlar. Bizim zaten uyardığımız şey buydu. Mesela adam Suriye'de hapiste mi kalmış ne mi belli değil, anladın mı? Adam usta şey, hırsız. Hırsız yani, usta hırsız. Şimdi bu ilk gün geldi ya, biz bunu gördük, bir karar verdik, dedik ki paylaşmayalım. Bahadır da hatırlıyor.
Asla konuşmayalım.
Biz bunları
Evet, biz konuştuk bunu.
Hı hı.
paylaşmayalım, konuşmayalım. Onun yerine ben tweet attım. Dedim ki askerin dedim ki hani kesinlikle son şeye çıkması gerekiyor. Gerekirse hani üstü kapalı vur emri verilsin demedim ama gerekirse ne gerekirse verilsin. Burada otorite sağlansın, bu topraklar şey kabul etmez karışıklığı. Otorite olması gerekiyor demiştim. O yüzden ben linç yedim lan. Erlik tutuklansın diye tek açtı bunlar. Solcular ve pelikancılar bir arada. Hani bütün solcular değil, düzelttim. Hani radikal sol diyelim. Bir arada tek açtılar. Hilal Kaplan'la birlikte tweet şey yaptılar. Erlik tutuklansın. Niye? İşte Suriyelilere karşı şey yapıyormuş. Halkı galyana getiriyormuş.
Ben bu arada Hilal Kaplan demiş ki onun bir kitabını okudum aileyle ilgili. Çok güzel şeyler yazmış aile enstitüsüyle ilgili.
Tamam gel girme oraya.
Size de tavsiye
Ben
Mine Tugay abla, Mine Tugay abla,
ederim. Tavsiye ederim. Onu söyleyecek.
ciddi bir saniye,
Manifest, manifest, Mine Tugay abla, Mine Tugay abla, Mine Tugay abla.
ben hayır şöyle ciddi söylüyorum onu.
Tamam.
Yani o gün bir tweet attık diye tıpkı bunun da yaptığı gibi hani saldıracak. Şimdi bunun Gergerlioğlu'nun oğlunun yaptığı da o iş. Saldıracak hakikaten, Bahadır'ın yayındayım diye seçerek konuşuyorum da saldırıp insanlara nereden vuracağını şaşırdılar. Yani millet orada dertleriyle uğraşırken adamlar oturup şey yapmışlar. Tek açıp da paylaşalım bunu diye gruplarda örgütlenmişler. Biz yardım için örgütlenirken. Ha, diyelim ki attın tutuklansın diye. Çok da şey mi yani? Sen sanki beni tutuklatabileceğin 3 kuruş aklında da. Mantığı anlıyor musun? Yani burada Suriyelilerin üzerine gidiliyor falan diye.
Neyle uğraşıyorlar?
Adamın derdi o. Başka hiçbir şeyle uğraşmıyor. Başka hiçbir şeyle uğraşmıyor. Adam demiyor ki burada şu oldu bu oldu yardım edin. Adam derdi şu. Acaba Suriyelilere yardım gidiyor mu?
Ya bunlar
Bak Suriyelilere yardım gidiyor mu? Gitmiyor. Niye biliyor musun?
Siz konuşun, ben geliyorum.
İşte kimse var mı? Kimse var mı diye soruyormuş ekipler. Suriyeliler de diyormuş ki abi şimdi buradayız dersek Arapça olur. Gelip bizi kurtarmazlar. Bunu yaptılar arkadaşlar ya.
ya yalana bak, ben hayatımda daha büyük yalan ya da şey diyorlarmış. İşte Arapça söylersek anlamazlar. Allah aşkına adam osuruk sesini bile kaydediyor orada ses dinleme cihazıyla.
Ha.
Senin Arapça söyleyip söylemediğine mi bakacak? Ananın amı, dışarıdaki ekip İspanyol bile olabilir. Yani böyle bir yalan olabilir mi ya?
Onu diyecektim mesela bizim Türkler mesela İspanyol'a, İtalyan'a, Alman'a nasıl sesleniyor o zaman?
Böyle bir uydurmacı olabilir mi yani?
Bizim Türkler Almanca, İspanyolca, İtalyanca mı biliyor?
Yani oradan bile mağduriyeti nasıl devşirdiler ben anlamıyorum ya. Ya şu sesi tık tık bu sesi bile duymak için insanlar ne aletler kullanıldı, ne şeyler çabalara girildi. Sanki İspanyola'da "Como estas amigo" mu diyordu şeyin altındaki Türk vatandaş, Türkçe konuşan vatandaş.
Ama ben şeyi anlamıyorum. Sende nasıl bir şey var? Nasıl bir motivasyon var ki böyle bir mahşeri felakete, böyle bir kıyamet senaryosunda bile aklın buraya çalışıyor.
Yani nasıl bir kafa var sende?
Çocukları.
Mesela bu arkadaş, bu spesifik olarak bu arkadaş biliyorsunuz yurt dışında yaşayan bir komplo teorisyeni Fethullahçı bizim hakkımızda bir yalan video atmıştı.
Ve babası.
Sonra kaldırttı konu, özür diledi bilmem ne. Bu arkadaş onu paylaşıp işte Jahrein ve Erlik gibilerin gerçek yüzü ortaya çıktı diye tweet attı. Tweet hala duruyor. Madem bu kadar doğruyu seviyorsun, madem bu kadar Allah'ın yolundasın babanla birlikte, çok über süper Müslümansınız ya ikiniz de. Neden silmedin, neden özür dilemedin? Hala duruyor tweetin orada. Busunuz oğlum çünkü yılan gibisiniz yani, akrep gibisiniz.
Ben burada Oğuzhan abiyi eleştirmek istiyorum. Bu arkadaş hangi vasıfla o en ön sıraya oturup bazı radikal programlarda gelip provokasyon yapıyor, slogan atıyor.
Bir de salak
Daima
Ya herkes de saplıyor.
gibi buna şey diyor. Neydi bunun adı?
yani ben burada bu arkadaş hangi vasıfla en ön koltuğa oturuyor ben çok merak ediyorum ya.
Neydi bunun adı neydi?
Gergerlioğlu babasının oğlu şimdi. Bu arkadaşın
Tamam işte neydi
Salih, Salih.
adamının bir
adını unut. Ha
Salih.
önemi yok ki.
Salihçim diyor ya bir de. Kuduruyorum lan harbiden. Nasıl cim lan?
Ya o Oğuzhan'a suç bulmuyorum. Bir yandan da güzel buluyorum çünkü gelen geçen saplıyor.
Ben buluyorum.
Yoksa bu Twitter'da orada burada millet ahlak satacak. Böyle çıktığı zaman herkes saplıyor geçiyor, görüyoruz ne olduğunu.
Erliğe katılıyorum bu konuda ya. Hani
Ben katılmıyorum aga.
Ya ben de
fikri var
Buna platform
katılmıyorum.
söylesin, gerekli cevap verilsin.
vermeyeceksin. Yok abi.
Ondan sonra rezil mi vezir mi görülsün gibisinden.
Okeyim ama herkes gibi. İşte o koltuğa neydi arkadaşın adı? Junior Ömer Faruk o koltuğa babasının oğlu olarak değil, kendisi olarak otursun. Ya benim derdim o.
Oturamaz ki yani o babasının oğlu olmasa kim tanır onu?
İşte o zaman hangi vasıfla en ön koltuğa oturuyor? Ben onu
Kim tanır onu? Ya bunların hepsi böyle balon. Bunların hepsi böyle fasofiso. Bakmayın biz sizle burada geyik yapıyoruz falan. Ciddi siyaset çok nadir konuşuyorum ben mesela. Böyle hardcore siyaset çok nadir konuşuyorum. Yorucu oluyor, karşındaki anlamıyor. Böyle size geyik yapıyoruz burada. Chat'e diyorum bunu şu anda. Bu gibi tipler yani ben ciddiye almam söyledikleri. Siyasi hiçbir fikrin önemi yok bunların. Yani Twitter'da attıkları floodları, videoları bilmem bunların hiçbir önemi yok. Bunlar ne oldukları bellidir. Bunlar böyledir. Bunlar akrep gibidir. Bekler böyle sana sokmaya çalışır. Zehiri enjekte etmeye çalışır. Birazdan tahmin ediyorum ki fragmandaki gibi ise Muharrem İnce buna cevabını verecektir veya salondakiler verecektir. Çünkü Bahadır uzattım kusura bakma.
Estağfurullah, kanal senin, ayıp ediyorsun.
Bu gibi tiplerin iki lafından beşi yalandır. İki laf konuşur. Tamam mı? Kalan üçünü de alt metinden yalan konuşur. Yani iki laf konuşmuştur. Kalan üçünü de alt metinden verir. Beş yalan konuşur iki lafta. Rekor kırar. Anladınız mı?
Yok %10 doğrucu derim ben bunlara. Araya bir %10 doğru koyar. Ondan sonra der ki dediğimiz yalan mı kardeşim, böyle böyle değil mi? %10 doğrucular.
Ya biz sizin işi yapalım. Bunlar zırvadır. Mesela sen adam olsan o tweetini sileceksin. Benden özür dileyeceksin. Ha gerek yok da <laughs> diyorsun ya çok über süper Müslümanım diye. Müslümanlıklarına şey sürdürtmüyorlar bunlar. Bunlar öyle hem en iyi azınlık haklarını bunlar savunuyor. Hem en iyi Müslüman bunlar. Hem ahlak bekçileri bunlar. Ben hiç ahlak bekçiliği yapmadım. Ama hep dikkat ettim kimsenin hakkını yememeye. 50 kere Bahadır biliyor. Kaç kere ulan şöyle yaparsak hakkına girer miyiz?
Evet.
Bizden çıkar mı eder mi? Çünkü var hani yapacak bir şey yok. Hani inançlıyız, yapacak bir şey yok. Var. Bazen bize eksi bile oluyor bu. Karşı taraftakiler gibi şerefsiz olamıyoruz. Ama bu arkadaş mesela ben utanırım çıkmaya.
Ben utanırım buraya çıkmaya. Bu kadar yalan konuşup yakalandıktan sonra. Bu arkadaş şeyi de paylaştı bu arada. Muharrem'e şeyden saplıyor değil mi şimdi? Suriyelilere karşı şey yaptın, saldırdın diye. Değil mi? Sen de o gün şey paylaştın.
Milleti galeyana getirmiş.
Ha, depremde sen de şey paylaştın. İşte Arapça bilmiyorlar diye konuşmuyorlarmış, yoksa korkuyorlar. Bize yardım etmez Türkler diye. Sen de Türk milletine nefret kustun o zaman. Sen ve diğer işte Ayşe Hür bilmem ne boku püsürü ne varsa orada. Yazık değil mi bu millet cebinden ne kadar ödüyor, ne kadar bakıyor bu mültecilere? Hak değil mi yani?
Bunu söylemek ayıp, bunu duyup inanana da acıyorum ben ya. Vallahi asıl onlara acıyorum yani. Düşünsene. O kaosun, o felaketin ortasında abi Arapça konuşursak bizi çıkartmazlar diye susuyorlarmış diyor ve sen buna inanıyorsun. Bu normal bir akıl değil ya. Bu ya art niyetlilik ya aptallık yani. İkisinden bir tanesi, hangi seçenekteler onları da kendileri seçecekler artık. Sizin de dediğiniz gibi adamlar çıtırtıyı dinliyordu yani.
Bunu dediğinde herhangi bir
Bir elini bir yere vur, taşı taşa vur, bir ses çıkar.
bak üçlü yalan var Bahadır. Oradaki ekiplere yazık günah. Yazık günah. Çünkü kendileri de altında kalabilecek canlarını ortaya koyarak yardım yapıyorlar orada. Onlara yazıktır. Attığın iftira. Bu millete yazıktır. 12 yıldır bakıyor bunlara cebinden. Cebinden ve çok kötü durumdayız. Hani açız amına koyayım ya. Bak, cebimizde paramız yok, şeyimiz yok. Bitmişiz ülke olarak. Onu yazıktır yani. Millete attığın iftira yazıktır. Bir de bu dönemde yapmak yazıktır yani. Bu kadar insan şey altındayken.
Ben Güneydoğu Anadolu'da doktorken
Yani
<chuckles>
Devam ediyorum abi, sorsun bakalım soruyu.
Hayır.
Bu tweetiniz, bu tweetiniz, bu tweetiniz, bu Dışişleri Bakanı, Hatay Valiliği, Cilvegözü Muhtarı, oradaki birçok insan tarafından yalanlandı.
Tamam, bir saniye arkadaşlar. Mikrofon size de gelecek.
Yalan olduğu ortaya çıktı. Hatta o gün sizin ittifak için görüştüğünüz Ümit Özdağ bile o gün sizin bu paylaşımınıza yalan dedi. Siz bu konu hakkında hiçbir şekilde geri adım atmadınız, öz eleştiri yapmadınız. Hatta şunu da belirtmek isterim. Size teyit doğrulama sitesi ulaşıyor, biliyorsunuzdur. Teyit sizden bu bilgiyi nereden öğrendiğinizi soruyor. Siz diyorsunuz ki oradaki bir emniyet görevlisinden öğrendim. Siz bir cumhurbaşkanı adayısınız ve diyorsunuz ki ben orada Hatay'da sınırların açık olduğunu, Cilve Gözü'nde...
Peki soruyu anladım.
Hayır, bir saniye bir bitireyim.
Tamam.
Siz konuşuyorsunuz 2 saat.
Bitirdi kardeşim ya. Yarım saattir soruyorsun.
Tamam yani lütfen ben bitirmeme izin verirseniz.
Peki hadi bakalım.
Cilve Gözü'nde sınırların açık olduğunu rahat bir şekilde söylüyorsunuz bir cumhurbaşkanı.
Ama aynı cümleleri tekrar etmeye başladı.
Hayır tamam ama siz de 2 saattir aynı cümleleri tekrar ediyorsunuz.
Tamam, hemen soralım lütfen.
Kusura bakmayın ama.
Evet.
Sizin bu yalanınız birçok kurum tarafından yalanlanmışken, yani yalan olduğu ortaya çıkmışken, oradaki insanlar tarafından, valilik tarafından, birçok kişi tarafından siz bu konu hakkında herhangi bir öz eleştiri yapmadınız ve tweet'i de silmediniz. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Evet, benim ülkemin sınırları kevgire dönmüştür. Benim ülkemin sınırları yol geçen hanıdır. Hiç geri adım falan atmıyorum. Sözümün arkasındayım. Giren de olmuştur. Bu da doğrudur. Hiç kusura bakmayın. Yani ben öyle kimseye şirin görünme derdinde falan değilim. Evet, bu ülkeye yüz binlerce insan Afgan, Pakistanlı, Afrikalı, Suriyeli kaçak yollarla girmiştir. Sınırlarımız delik deşiktir. İçişleri Bakanlığı'nın açıklaması umurumda değil benim. Umurumda değil. Ben pazartesi günü saat 12'de Kahramanmaraş'taydım. İçişleri Bakanlığı'na Asker oradaydı. Bu gariban oradaydı ama asker orada değildi. Kışlasından çıkmamıştı. Olağanüstü hali geç ilan ettiler. Dediğimin arkasındayım. Sığınmacıları da göndereceğim.
Teşekkür ederim.
Muharrem mi?
Oğuzhan abi.
Hemen hızlıca eklemeni yap.
Yalnız Bahadır, şey merak ediyorum. Valiliği kaynak alıyor ya.
Evet.
İşine geldi diyor.
Valilikler her gün sizin partinizi yalanlıyor. Her gün. Yani bir açıklama yapıyorsanız 15 kere sizi yalanlıyor. O zaman kaynak alıyor musun yoksa işine geldiği zaman mı valilik kaynak oluyor?
İşine geldiği zaman tabii ki. Yani o İçişleri Bakanlığı ve valilikler sığınmacılar konusunda yaptığı her habere, her açıklamaya inanacaksak bu ülkede sığınmacı problemi yok. Birkaç tane sığınmacı kardeşimiz var yani.
Oğlum sadece sığınmacı değil ki valiliklerin Muharrem İnce şey dedi bak.
Hayır, bunun üstünden bile yürüyebiliriz.
Süleyman Soylu dedi.
Sadece o değil ama buradan bile yürünebilir yani.
Bir de Teyit.org hakkında ya şöyle güvenilir değil, o doğru. Teyit.org'un kurucusu arkadaşlar tweet atıyor benim hakkımda, diyor ki ben diyor bunu Google toplantılarımda şikayet ettim hep ama bir türlü silmediler hesaplarını. Elimden geleni yapıyorum diyor. Yani o network'ünü, ki büyük bir network'ü var Teyit.org'un, bana karşı beni sildirmek için kullanan bir tipten bahsediyoruz. Ben onun söylediği hiçbir şeye inanmam abi. Hiçbir şeye. Bütün o fonu, muhabbeti falan şeyi geçtim. Tweet'i duruyor, gidip bakabilirsiniz.
Az önce
Duruyor yani. Ben bunun hesabını sildirmek için diyor. YouTube'lar görüşmemde söylüyorum ama bir türlü yapmadılar diyor.
Az önce Salih'i çok çok eleştirdim Salih'i. Biraz övelim Salih'i. Türkiye'de bir grup var Bahadır. Bu grup taksiciler.
He.
Taksicilerin de en belirgin özelliği şu. Kimle kavga ederlerse etsinler daima taksiciler haksızdır. Karşı taraf haklıdır. Salih birkaç programdan sonra artık bu üstün performansından sonra taksicilerin bu ünvanını ellerinden aldı. Artık Salih kimle kavga ederse etsin Salih haksızdır. Tebrik ediyorum Salih.
Ulan bir an öleceğim zannettim, sövecektim ya.
Arkadaş şu an çok yanlış bir bilgi veriyor. Orada çalışan bir hemşire arkadaş olarak konuşuyorum. Sınırda hasta almaya gittik. Elektrikler kesikti. Ellerinde bıçakla, özellikle sana söylüyorum. Yanlış bilgi veriyorsun şu an halka. Sinirlendim yani şu anda.
Aa, niye sinirleniyorsun canım?
Yani orada 4 gün abi, orada 4 gün görev yaptım ben.
Tamam, sakin ol. Anladım. Sakin ol.
Orada 4 gün görev yaptım. Sınırda elektrikler kesikti. Orada insanlar, başıboş insanlar yolun kenarında, otobanın kenarından içeri giriyorlardı. Kimse bir şey yapmıyordu. Kargaşa anıydı. Yok işte sınırlarda kimse gelmiyordu. Yok giriş yoktu. Böyle bir kamuoyu algı yaptı falan. Tamamen yalan yanlış bilgi veriyor. Bilginiz olsun.
Yat aşağı. Yat aşağı.
Aa, kafa sallıyor. Kafa sallıyor.
Teşekkürler. Tamam.
Hayır diyor.
Bundan sonra kuracağın cümle.
Ama bu çok ayıp ya.
Tamam arkadaşlar. Alkıştan sonra kurulmuş bir cümle olacağı için bence sakin ol ya da söyleyeceğim bir şey yoksa otur lütfen.
Yok tamam abi.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Kafa
Bir şey söylemek istiyor musun
Tabii ki
sallıyor ya.
Salih?
Neye
söyleyeceğim.
Evet.
istinaden abi?
Türkiye'nin en güvenilir kurumlarından biri teyit.org. Bu iddianın doğru olmadığını...
Bu sizin fikriniz. Ya arkadan da
Sen ruh hastasısın. Abi bu ruh hastalığı bak. Şimdi bir dakika. Bu gerçekten ruh hastalığı. Sen orada adam diyor ki biz diyor hemşireyiz diyor. Orada görevliydim diyor. Yani orada hayat kurtarmış bir insan.
Ben olayı gördüm, bizzat oradayım diyor adam.
Bizzat oradayım diyor.
O diyor ki teyit.org bunu yalanladı. Kusura bakma abi, teyit.org'u sikeyim. Orada görevli bir hemşireye mi inanacağım?
Abi teyit.org kim yönetiyor biliyor musun? Murat Karayalan falan yönetiyor teyit.org'u.
Teyit ne yapacak abi yani?
Şimdi konuşturmayın beni.
Valiliğe gidip mesaj çekecek Teyit.org. Biz Teyit.org'uz, böyle bir şey var mı? Valilik yok diyecek. Teyit.org'da yokmuş diye şey paylaşım yapacak. Şeyi hatırlıyor musun?
Wow. Çöktü, zortladık.
Pakistanların bayrak çekme olayını hatırlıyor musun hocam?
Zortladık şu an.
Geçen sene olması gerekiyordu.
Evet, orada da linç yemiştim ben.
Yalanladı Teyit.org.
Teyit.org yalanlamıştı. Gittik bulduk sonra.
Bulduk, 20 dakika sonra hesabı kaldırdı, yarı yalan dedi. Hani öyle bir şey var ya, onları sınıflandırması. Yalan değil de yarı yalan.
Evet, şey dedi, bu tam yalan değil de dedi. Yarı yalan dedi. Hani açmışlar da orayı açmamışlar mı acaba? Ya siktir git amına koyayım. Kanıtladık biz onu. Açtılar. Ben oraya çocuk gönderdim.
Ama network'ü kurmaları ne güzel değil mi?
Beyinsel problemlerim var.
Bak kendi kendilerini kaynak alıyorlar.
Sağlıklı değilim yani kesinlikle.
Teyit'i kaynak alıyor, bu çıkıyor söylüyor, böyle birbirlerine şey gibi böyle bir döngüsellik yapmışlar kendi aralarında. Sürekli birbirlerini kaynak alıyorlar.
Çıkamıyorsun oradan. Hımm.
Bir seyirci de gülüyor sanırım.
Harika ya.
Bir dakika.
En güvenilir kurumlarından biri teyit.org bu iddianın doğru olmadığını
Sıkıntı yok yani.
Arkadaşlar bu ayıp oluyor.
Teyit.org'a gidiyorlar.
Evet, teyit.org deyince seyirci de tepki veriyor yani.
<laughs>
Çok güvenilir deyince.
Helal lan. Helal.
teyit.org bu iddianın doğru olmadığını
Arkadaşlar bu ayıp oluyor. Gerek yok. Gerçekten gerek yok.
Ne ayıp oluyor abi?
Evet.
Cilvegözü muhtarına kadar bu iddia yalan
Bir dakika, adamın yaptığı ayıp ya. Abi adamın yaptığı ayıp. Şimdi bak gerçekten orada emek vermiş, çalışmış bir hemşire var karşında. O onun dediğini yalanlayınca ayıp olmuyor. Millet Teyit.org'a götüyle gülünce ayıp mı oluyor yani? Ayıp nedir? Bence çok tartışmalı bir şey ya. Ve ülkede ayıp anlaşılmıyor.
Ya kurumsal takılıyor olsam. Bakayım ne diyecek Salih. Devam ettir bir.
anlanıyor. Valilik, Dışişleri Bakanı, Cilvegözü muhtarı ve oradaki insanlar. Daha ne söyleyeyim ben? Teyit.org oradaki yetkililere ulaşıyor ve teyit... Ya bir saniye bir anlatayım, sakin olun arkadaşlar, size sormuyorum.
Arkadaşlar lütfen, lütfen.
Niye bu kadar savunmaya geçtiniz ya?
Bu program öyle bir program değil biliyorsunuz. Lütfen teşekkür ederim.
Sana...
Herkes konuşabilir.
Hayır, siz halkı galeyana getirdiniz, infial yarattınız ve bunların raporları var. Size teslim edebilirim. Karakollarda insanlar işkencelerle öldürüldü.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne alaka lan?
Ya masal anlatıyorsun.
Yuh ya, yine mi
Of
Ne alaka lan?
ya?
of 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 yani.
Ne alaka? Yağmacılardan mı bahsediyor?
Evet, şey polis dövdü 3-5 kişiyi ya, ondan bahsediyorum.
İşkencelerle öldürdü. Abi bir saniye. Şöyle anlaşalım Salih'le, bu bir tekliftir. Biz Muharrem Bey'i de ikna ederiz. Geri vites yapıp özür dileyelim. Diyelim ki biz yalan konuştuk, yanıldık. Tamam mı? Ama siz de bundan sonra valiliklerin, İçişleri Bakanlığı'nın, bütün işte devlet kurumlarının her açıklamasını gerçek kabul edip sesinizi keseceksiniz.
Fırt.
Ben bunu okuyayım. Güzel deal.
Deal mı?
Bence de.
Dealsa tamam, anlaşalım Salih.
Ben bunu okuyayım. Evet, Salih desin ki bundan sonra valiliklerin söylediği her şey bizim için güvenilir kaynaktır. Muhtarlıkların söylediği... Normalde muhtarlığa bunlar ya sikeyim kıçı kırık muhtar diyecek adamlar. Gelmiş buraya bilmem ne muhtarı diyor. Yani madem öyle valiliğe de şey der abi, devletin valisi soylunun köpeği der abi bunlar normalde yani.
Şeye de valiliğe de Soylu'nun şeyleri falan diyor.
Biliyoruz sizin gibi tipler. O zaman de ki valilikte güvenilir bir kaynaktır de. Biz tamamız lan.
Şey gibi Oğuzhan Uğur gibi var. Bu da Teyit.org. <laughs>
<chuckles>
Dur bakalım ne cevap verecek.
Salih'e bakınca aklıma şey geliyor.
Siz masal anlatıyorsunuz.
Arkadaşlar durun. Tamam. Tamam, teşekkürler.
Bu ülkenin sınırlarının delik deşik olduğunu herkes biliyor. Benim de bir emniyet görevlisinden aldığım bilgi var. Sözüne güvendiğim bir emniyet yetkilisidir. Güvendiğim birisidir. İsmini vermek zorunda değilim. Bilgim doğrudur. Sen teyit.org'a inan, ben emniyet yetkilisine inanayım. Emniyet görevlisine inanmayıp da sana mı inanacaktım? Kime inanacaktım?
Ya bir saniye ya, bir saniye arkadaşlar.
Canım kardeşim, üçüncü part var. Tamam yavrucuğum.
Beyinsel problemlerim var.
Sonuçta sorulan soru, verilen cevap. Biraz tahammül olun.
Sağlıklı değilim yani kesinlikle.
Biliyorum herkes burada. Üçüncü partta buraya indiririz umarım, tamam mı? Lütfen sinirlenmeyin. Evet.
Mecliste yasama organında iki tane milletvekiliniz var. Sizin bu milletvekillerinizin performansının ne olduğundan haberiniz var mı? 27. yasama döneminde %96 devamsızlıkla tamamlamışlar yasama dönemini. Ve 436 oy kullanabilecekken 18 oy kullanabilmişler. Ve hiç siz yeni dönem için bu iki ismi, bu iki vekili tekrar aday gösterdiniz.
Şimdi bak, bir, bu milletvekillerinin ve...
Ben sorumu hala tamamlamadım.
Bir dakika, şimdi sen de özel sohbete gelmedin buraya. Bu kadar insan var. Yeterince konuştun.
Ama işte bir siyasetçiyi alkışlarsanız aynı yerden gidecek konu. <laughs> Yani.
Milletvekillerinin performansı, merformansı, soru önergesi falan onunla ölçülmez. O çok siyaseti bilmeyen insanların konuştuğu bir şeydir.
Yasama organında ne yapılır?
Ölçülür.
Pardon.
Yasama organında dişli mücadeledir. Soru önergesi, bak.
Tamam, dişli mücadele nasıl yapılır? Siz benim sözümü kestiniz, ben de sizinkini maalesef.
Yani meclisteki verilere de direkt önemsiz diyemeyiz. Yani tabii ki önemli. Orada aktif olacaksınız. Muhalefetteysen soru önergesi vereceksin, edeceksin yani.
Yo, ölçülür yani.
Arkadaşlar sakin olun.
Partilerin genel başkan yardımcıları devam mecburiyeti yoktur meclise. Dolayısıyla senin o bilgilerin sahtedir.
Yanlış bilgi.
Nokta.
Yanlış bilgi.
Neyi alkışlıyorsunuz arkadaşlar?
Teşekkürler.
Ben diyorum ki yahu ben bizim hakkımızı savunuyorum. Neyi alkışlıyorsunuz ya? Vekilleri
Biksicim.
Buyur abi.
Benim bununla ilgili biliyorsun bir videom var.
Hı hı.
Kimsenin devam zorunluluğu yok arkadaşlar. İsterseniz yurt dışına gidersiniz. Bugüne kadar devamdan ötürü şey olmuş olan, ihraç edilmiş olan 2 tane vekil var. Onlar da devam bahane edilerek ihraç edilmiş insanlar. Bunu da bir eklemek istedim. Yani bugün böyle bir devam zorunluluğu diye hiçbir vekilde yok.
Ya kastedileni de söyle. HDP'li bir tane şeyli fotoğraflar çıkan eleman diyorsun işte. Kadını diyorsun.
Evet. 2 tane zaten. Salih'in de babasının da o kadar iyi değildir devamlılığı. Salih'in babasının partisinin de değildir. Milletvekillerinin %90'ı gitmez. Ha, belki ilginç gelecek ama AKP'liler gitmeyi seviyor arkadaşlar. Belki çoğunluk olduğu için.
Bir şey yaptıkları yok. Bir şey yaptıkları yok.
Gidiyorlar, çay içiyorlar oğlum, beleş çay. Yani ben de giderim. <laughs>
Onlar kahve gibi gidiyorlar oraya, anladın mı?
Evet.
Kaldır, indir, kaldır, indir.
<laughs> Ne yaptın lan falan diye gidiyorlar.
Koz ver! Arkada kart oynuyorlar değil mi?
İti vuracak vatan evladı yok mu?
<laughs>
Koz ver!
Şu iti vuracak vatan
Onlar gidiyorlar. Onlar seviyorlar.
Sinek koz!
evladı yok.
Yani ne yapayım, bütün gün evde boş boş duracağıma herhalde meclise gideyim diyorlar. Onlar gitmeyi seviyorlar, öyle diyeyim.
Çalışmamış diyorum. Neyi alkışlıyorsunuz abi?
Bilmeniz gereken bir şeyi söyleyeyim. Milletvekillerinin devam çizelgesi tutulur. Genel başkan yardımcılarının devam çizelgesi tutulmaz. İki milletvekili de genel başkan yardımcısıdır. Otur yerine sıfır verdim. Bilgi doğru değil.
Ben size hepsini iletirim.
Ben bunu trailer'da da söyledim, yine söylüyorum. Soru soran kişiden bağımsız. Buna soru soran kişi yüzünden çoğu insan katılmayacaktır da ben bu otur sıfır verdim meselesini çok yanlış buluyorum. Dediğim gibi kişiliğinden, işte Gergerlioğlu olmasından, fikirlerimizin 180 derece zıt olmasından çok bağımsız. Siyasetçinin oradaki soru soran X'e, Y'ye, Z'ye otur sıfır verdim demesi bana hoş gelmiyor. Bir insan değil çünkü.
Öğretmenlik günlerini şey yapmıştır.
Yani öğretmeni değil oradakilerin kanka. Öyle bakıyorum.
Ne kadar AKP'lisin Erlik ya. Muharrem'i koru koru bir hal oldun.
Lan ne alaka? Yeni geldim daha.
Söyle, açıkla.
Kaç para aldın Hakan'dan ha?
Hakan ağabey parayla
Çoğunuzun katılmayacağını biliyorum zaten chat, yani ben farklı
Yoksa ta kendisi misin?
Hakan ağabeyle bu işler Milli İstihbarat Teşkilatı'nda gönülden imzalar atılır.
düşünüyorum.
Parayla değildir bu işler.
Ben size bilahare hepsini iletirim.
Bilgi yanlış.
Sizin son 3
Sıfır verdim.
dönemde maksimum 10 meclis konuşması yaptığınızı da söylerim.
Ya bütün Türkiye
20 bakın 28.
benim o mecliste nasıl güzel konuştuğumu bilir ya. Bu boş işler bunlar ya. Bunlar boş.
Ya cevap veremiyorsunuz Muharrem Bey.
Sadece meclis kürsüsü değildir.
Salih, bundan sonrasını izleyicilere bırakalım bence. Bir saniye. Bir sakin olun. Beyefendi bir bitirsin sorusunu. Sonra belki de siz değil, izleyiciler yanıtlayacaktır bunu bunun altında. Bir ara verelim, sakinleşelim, çayımızı içelim, dönelim. Sakin sakin programa devam edelim. Bitir kardeşim sözünü lütfen.
Son kez az önce başörtülülerin hakkını, ben bu mağduriyet üzerinden devam etmek istemiyorum. Yani başörtülülerin mağduriyetinin bittiğini düşünüyorum. Az önce 28 Şubat'ta başörtülülerin hakkını savunduğunuzu söylediniz. Fakat ben sizin bütün meclis tutanaklarınızı okudum. Buraya çalışıp da geldim. Siz 2008'de şu cümleleri kuruyorsunuz. Mecliste diyorsunuz ki siz
Seyretme lan! Seyretme dana!
neden kadınların saçını kapatıyorsunuz diyorsunuz.
Eyvallah.
Erkeklerin gözünü bağlayalım daha doğru bir çözüm olur diyorsunuz.
Bence oturun, herkes dinlemek stratejik bir üstünlüktür.
Ne güzel demiş işte.
Lütfen. Özellikle Memleket Partisi. Lütfen.
Çözüm olur diyorsunuz. Burada bir çelişki yok mu?
Bir dakika, bir dakika çocuklar, bir dakika. Bir başörtüsü tartışmasında aynen o cümleleri ettim. Şöyle dedim. Bana dedim saç dedim, saç cinsellik çağrıştırmıyor dedim. Bana çağrıştırmıyor dedim. Ama dedim size çağrıştırıyorsa kadınları zorla kapatacağınıza erkeklerin gözünü bağlayın dedim.
Ha bir saniye.
Hı.
Bir saniye şimdi. Bix'in bu fragmandaki sahne buymuş demek ki. Burada ara veriliyor arkadaşlar.
Ben de orada şey zannettiydim.
Hmm.
Millet quit atıyor zannettiydim.
He yok öyle değilmiş. Yani bu fragmanla gerçeği yani bu Marvel falan da yapıyor. Normal fragmanların işi bu.
Tam bir Marvel fragmanı.
Salih 3 soru sordu. Salih 3 soru sordu. Üçünde de rezil oldu. Niye bu kadar soru sorduğu bilmiyorum bu arada. Tek soru soruyor bildiğim kadarıyla. Üçünde büyük rezil oldu. Çünkü adamın yaptığı alıntı tam tersine çevirdi. İnce hak yani belki de burada prim yapamayacakken büyük prim yaptı şey konusunda. Çünkü doğru diyor. Yani kadınları zorla kapatacağına gözünü kapat demesi.
Partisi. Lütfen.
Çözüm olur diyorsunuz. Burada bir çelişki yok mu?
Bir dakika, bir dakika çocuklar, bir dakika. Bir başörtüsü tartışmasında aynen o cümleleri ettim. Şöyle dedim. Bana dedim, saç dedim, saç. Cinselliği çağrıştırmıyor.
Seyretme lan!
Bana çağrıştırmıyor.
Seyretme dana!
Ama dedim, size çağrıştırıyorsa kadınları zorla kapatacağınıza erkeklerin gözünü bağlayın dedim.
Ne güzel demiş işte.